Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey oldu. Maçta maçı ben kurtardım. Brawl Stars'ta. Bir maç yaptık. Duello'da. Bir saniye. Bir saniye. Tabletim delirdi. Evet arkadaşlar. Bazen benim tabletim deliriyor. Heh, tamam. Şimdi size öyle bir maçı göstereceğim ki. Yani abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın bu arada. Çok iyi bir şey yaptım. Bütün adamlar ölü. Frank hiç hareket etmiyor. Ben son anda doğdum. Ultiyi bir attım. Bir vurdum. Hepsini öldürdüm. Ve top tam kalenin çizgisinde kaldı. Gol olmadı. Tuttum. Yani çok iyi bir maç oldu. İlk başlarda biraz e, gol attık. Biraz Frank oynuyordu. Sonra bıraktı. Orada ben bir coştum. Zaten iyi oynuyorduk. Frank biraz mallık yapıyordu ilk başlarda da. Ama size savaş günlüğünden açayım şunu. Hah, bakın. Bunu da tekrar yapayım. Size göstereyim. Arkadaşlar bakın. Abim yanımda değil bu arada. İstanbul'dan geldik. Bakın. Burada. Burada hiçbir şey yapamıyorum ben. Öldüm. Kaleye bakayım. Burada da iyi şeyler oldu. Oy, öldürdüm. Orada. Onu, onu kesti. Oradan bir mucize. Aldım topu. Attım Bibi'ye. Geri gidiyoruz. Orada atamadı. Sonra aldım topu. Oraya verdim. Bir vurdum. Burada da güzel. Öldürdüm. Dondum orada, bir yürüyemedim. Falan dedim burada ya. Canı zorla gitti dedim falan. Arkadaşlar. <laughs> Bahar bir şeyler yapıyor. Abicim gider misin bir saniye? Dur, burada mı kurtarmıştım bakayım. Burada biri ölmüştü sanki. Biraz geriye alayım. Göremedim. Göremedim, göremedim. Biraz geriye al. Bir saniye. Geriye al. Gol atmış. Geriye, geriye al. Geriye al, geriye al. Bir, dur bir saniye. Bir şey oldu arkadaşlar. Maç bitti. Bir saniye. Bir şey gör, göremediniz değil mi? Bir şey oldu. Bir saniye çıkış yap. Baştan izleyeceğim. Hepsini izleyin. Bir saniye. Bana bir şey oldu. Brawl T V falan. Şimdi gidiyorum. Daha güzel şeyler yaptım. Buralarını başlasın. İlerlet.
Ha. Geri. Aynen geri. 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 Bir daha geri. Bir daha. Heh. Evet arkadaşlar. İzliyorum. Siz buralarda ha. Ha. Burada bir şeyler oldu. Ben de görmedim onu. Öldü. Nasıl öldü? Neyse. Burada ben adamı öldürdüm. Burada bir şey yok. Burada kıl payı kurtardı top duvarda. Ben hemen attım Bibi'ye. İstedi pas. Burada güzel şutlar çektik. Güzel öldürdüm adamı burada. Burada biraz yürümedi benim karakter. Attı ulti boşa gitti o Frank'in. Ona biraz sinir oldum. İleride bir yerde Frank bir ölsün. Bakacağız. Frank ölür birazdan. Hop bak burada da güzel bir atak yaptım. Öldüm ama. Frank burada bir yerde donuyordu herhalde. Burada bir yerde ölüyordu. Daha ben doğuyorum bir saniye daha olmadı. Herhalde yanlış. Aa ben burada öldüm. Frank öldü. Hiçbir şey yapmayacak bak. Doğduğunda hiç hiçbir şey yapmıyor. Arkasına hemen ben doğdum. Bakın işte burada. Burada coşturdum. Burada coşturdum. Golü atamadılar. Burada coşturdum. Arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Böyle bir şey yaptım. Bibi de buradan şekil bir şey yapmış bakın. Bütün üç adamın içinden geçirmiş topu. Frank'in vurmamasına rağmen. Ben güzel atak yaptım. Bak Frank yine oynamıyor. Aralardan falan vuruyorum adamlara ben burada. Tak bakın. Buralardan adam öldürmeye başladım buralar. Bazılarına vuramadım. Tak tak yaptım bazılarına yine. Uf bak spiker de burada iyi attı. Aynen aga. Bak oralara doğru free bak ben tam geldim içinden geçtim adamlar. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hep herkese görüşürüz. Bye. Like ben de abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.